Tekrar merhabalar efendim. İndigo T V'de Pınar'la Fikir Fırtınası başlıyor. Şimdi ben Ekin'i bulmuşken bırakmadım sayın seyirciler. Bu bölümde de Ekin Özer Arık bizlerle birlikte. Sevgili Ekin, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Seni tanımayanlar için bir kez daha kendinden bahseder misin?
Memnuniyetle. Ben avukat Ekin Arık Özer. Ee, avukatlık yapıyorum. üç senedir kendi ofisim var. Ekin Hukuk Danışmanlık adında. Ee, birçok firmaya hukuki danışmanlık yapıyorum. Ee, yani hayatım hukuk mücadelesiyle geçiyor diyebilirim.
Sıkıcı değil mi?
Aslında değil. Yani severek yapılan hiçbir işin sıkıcı olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada zaten latife olsun diye söyledim.
Evet, bizde şöyle bir durum var.
Yani Türkiye'de hukuk, kitap, kavram, ezber vesaire şeklinde algılanır ve bu hep böyle ya yorucu değil mi, sıkıcı değil mi falan bakış açısıdır.
<laughs> Evet,
Bu anlamda e, ona ithafen söyledim ama hakikaten sıkıcı değil mi?
anladım. Biraz sıkıcı değil ama e, yorucu diyebilirim. Bizler öyle yani beşte dükkanı kapattık ve e, mesleğimiz, işimiz bitti gibi bir işimiz yok. E, biz hep yani eve de işle gidiyoruz, yatarken de aklımıza bir şey geliyor, uykularımızı kaçırıyor. Yani bu şey gibi bir şey değil. Yani evet konuş çok konuşuyorsunuz ya da konuşmayı biliyorsunuz. Evet siz iyi bir avukat olabilirsiniz gibi bir şey asla değil.
Peki bir şey soracağım. Ee, gece on bir buçukta aklıma bir şey geldi. on ikiyi geçmesin, ee, şey olmasın dedim. O kadar sınır ihlali yapmayayım. Ee, ben Ekin'i arayabilir miyim?
Ya aramasanız çok <laughs> Aramasanız çok mutlu olurum. Çünkü bunun önünü alamıyorsunuz. E, ben de tabii ilk mesleğe başladığım zaman çok alevli ve ateşli bir avukattım. Yani müvekkilim bana istediği zaman ulaşabilir. Evet bir baktım ki bunun e, ardı arkası kesilmiyor. Yani ki, ki, ya ulaşın, siz ulaşabilirsiniz.
Kaça kadar ulaşabiliriz hocam?
Ondan yana problem yok ama tabii e, bizlerin de bir sosyal hayatını unutmadan müvekkillerimize bunu söylüyoruz. Çok acil bir şeydir. Yani ben bilirim ki benim müvekkilim beni o saatte arıyorsa gerçekten çok önemli bir şeydir. Başına bir şey gelmiştir, o yüzden öyledir. O telefonu açarım. O başka bir mesele.
Aslında gelmek istediğim şey şu, e, şakası bir yana, e, sınırları konuşmak istiyorum. Senin sınırlarını da ihlal etme kapasitemi bir yoklayayım istedim.
Memnuniyetle. <laughs> Estağfurullah.
Özellikle biz, ben bugün kadınlardan ve çocuklardan dem vuracağım.
Kadınlar ve çocuklar sınırlarımızı nasıl korumalıyız? Ya da hangi sınır ihlallerine karşı dikkatli olmakta fayda var dersin?
Sanırım yine e, konu eğitime geldi. Hem anne baba eğitimi hem çocuğu bu konuda bilinçlendirmeyle alakalı. E, bence bunun okullarda okutulması gerekir. Yani tabii ki bu insani ilişki ve arkadaşlık ilişkisindeki bir sınır gibi bir şey değil. Bu çok daha hassas bir nokta. Hassas sınırlardan bahsediyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Değil mi? Aynen öyle.
Yani çocuğun belli bölgelerinin kendisine özel olduğu, buna o kesinlikle mahremiyet.
Mahremiyetten bahsediyorum aslında.
E, bu, bu çocuklara ilkokuldan itibaren ayıbı konuşmak üzerine bence bir eğitim e, inşa etmeliyiz ki çocuk neyin ayıp olduğunu, neyin ona ait olduğunu, e, ailesine de herhangi bir durumda karşılaştığı zaman kendisini ifade edebilmeli. Ayıp, ayıbı çocuğa işlediğiniz zaman çocuk anneme babama bunu nasıl söyleyebilirim? Ayıp diye devam ettiği zaman gerçekten çok ciddi istismarlarla karşılaşırsınız ve karşılaşıyoruz da biz bunlarla. Yani çok fazla bu konuyla alakalı dava dosya önümüze geliyor. Profesyonelliğinizi kaybediyorsunuz. Yani sıradan bir dava dilekçesi okur gibi onu profesyonellikle okuyamıyorsunuz. Yani ben en azından kendi açımdan o, o konuya o kadar da profesyonel yaklaşabilen birisi değilim.
Değil mi?
Bize okulda öğretilir. İşte e, konuyu kişiselleştirmeyin. Sizler avukatsınız. Karşınıza bir konu geldiği zaman bu konuyu kişiselleştirmeyin diye. Ama hepimizin kardeşi, annesi, babası illa e, kadın olmak zorunda değil. Yani bunu kadına da indirgememek lazım. Her türlü psikolojik ve fiziksel şiddet erkeğe de uygulanan bir şey, uygulanabilen bir şey aslında.
Tam da bunu soracaktım birazdan ama neyse konu bitince geleceğim tekrar oraya.
E, bunu bu şekilde bence bilinçlendirme açısından bunu bu şekilde okumak gerekir diye düşünüyorum.
Ee, sonuna kadar sana katılıyorum. Özellikle bir eğitimci olarak okul öncesi çağdaki çocuklarla da çalışan birisi olarak iki yaşından itibaren çocukların mahrem kavramını öğreniyor olmaları çok kıymetli sayın seyirciler. Ee, çünkü çocukların belli bölgeleri mahrem bölgeleri, bunları çocuklara nasıl anlatıyoruz? Özellikle diyoruz ki e, iç çamaşırı giydiğim bölgelere e, doktor dahi annen baban yanında değilken dokunamaz. Bunlar senin özelin. Senin istemediğin hiç kimse sana temas edemez. Vücudunun herhangi bir yerine dokunamaz. Dokunduğu takdirde yardım isteyebilmelisin. Bu senin ayıbın, günahın ya da senin hatalı olduğun anlamına gelmez. Sen burada bir mağduriyet yaşıyorsun ve illaki ta ki birisi seni anlayana kadar anlatmaya devam et. Çünkü bazen e, bazı anlatılan şeylerin üstünü örtmeye meyilli olabiliyoruz. İşte okulda öğretmenler çocuklar arasında problem çıkmasın diye, bazen yöneticiler ne yazık ki okulun düzeni bozulmasın diye, bazen de Ege bölgesinde çok görüyor muyuz bilmiyorum ama okuduğumuz kaynaklar bize gösteriyor ki evin düzeni, huzuru bozulmasın, aman efendim ağzımızın tadı kaçmasın diye ne yazık ki e, çocuklar Genç kızlar, belki de erkek çocukları hiç fark etmez susturuluyor ve üstü örtülüyor.
Kaçmasın. Evet. Evet.
Bu noktada ses çıkarmak, bağırmak, mücadele etmek çok kıymetli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Şimdi bir e, Sudelina ile ilgili durumumuz var. E, müsaadenle anlatmak istiyorum ki sonrasındaki süreçte hukuki olarak e, bizim gibi benzer süreçlerden geçen arkadaşların neler yapabileceğine dair senin yorumlarını alabilirim.
Evet. Tabii ki memnuniyetle. Evet.
E, sevgili seyirciler, iki bin yirmi yılının Mayıs ayında bir gün kızım, o zaman sekiz buçuk dokuz yaşlarındaydı. Elinde cep telefonu mecburdu çünkü pandemi başlamıştı, evden online eğitimine giriyordu ve bir aygıtla baş başa kalmayı öğrenmek zorunda olduğu bir dönemden geçiyordu. Ee, Sudelina'nın kendine ait bir evet Instagram hesabı var. Evet çok erken olmasına rağmen var. Çünkü oynadığı oyunları, okuduğu kitapları paylaşmak istedi ki bu onun en doğal haklarından biri diye düşünüyorum. Bu arada kapalı bir hesap, bütün herkese açık bir hesap değil. Fakat D M kutusunda istekler kısmında bir mesaj görüyor. İsim vermeyeceğim bir kullanıcı kendisine işte onunla akran ve yaşıt olduğunu, onu takip etmek istediğini söylüyor ve yazışmaya başlıyorlar. Kızım çok masumane bir şekilde arkadaşım hangi okulda okuyorsun, arkadaşım kaçıncı sınıfa gidiyorsun gibi söylemlerle çocukça iletişim kurmaya çalışıyor. Ee, bu arada karşı tarafın çocuk olup olmadığını tabii bilmiyoruz. Fakat karşı taraf sınırları aşmaya, sınırları zorlamaya ve aslında Sudelina'nın mahrem alanına dair sorular sormaya başlıyor. En son geldiğimiz noktada Sudelina'ya, e, bakın burası çok önemli, çok kilit bir nokta. Olgun erkeklerden hoşlanır mısın diye soruyor. Ve bilinçli yetişen bir kız çocuğu olarak o da diyor ki sen benim sınırlarımı ihlal ediyorsun. Bu durumu anne ve babamla paylaşmak zorundayım deyip e, telefonu getirdi, babasıyla paylaştı. Orada ben olaya müdahil oldum. Karşı tarafta bir bütün yazışmaları sildi fakat biz ekran görüntülerini vesaire kayıtlarını almıştık. Ben bu durumu sosyal medya üzerinden de paylaştım. Çünkü benim kızımın başına gelebilen her şey İzmir gibi bir yerde, e, İzmir'in sosyoekonomik düzeyi ve kültür seviyesi yüksek olan bir sitesinde yaşayan bir çocuk bu mağduriyeti yaşıyorsa e, çok daha sınırlarını korumayı öğrenememiş ve ebeveynleri tarafından maalesef yeterli bilinçlilik düzeyine getirilememiş bir çocuk da aynı şekilde mağdur olabilir şeklinde vurguda bulunarak sosyal medyada paylaşımlar yaptım. Ve bana gelen onlarca, yüzlerce D M dedi ki evet Pınar Hanım çok haklısınız ama e, geçmiş olsun, bırakın bu olayı, adli olarak da takipçisi olmayın çünkü Sudelina defalarca ifade vermek zorunda kalacak. E, bilişim suçlarının olayı ayrı anlatacak, savcının karşısında ayrıca ifade verecek vesaire. Bu çocuğu çok yıpratıcı bir süreç olabilir dendi. Ve ben de dedim ki evet benim kızım yıpranacak olabilir. Ben bunu aşabilirim. Ebeveyn olarak onun yanındayım. Gerekiyorsa psikolojik destek, e, sosyolojik destek, her türlü desteği verebilirim ama şunu görmesi lazım. Bir mağduriyet yaşadığında, bir istismara uğradığında, Hakları ihlal edildiğinde lütfen haklarını arayabilecek bir çocuk olsun dedim.
Evet.
Ve bu yüzden de biz önce Bilişim Suçlarına gittik. Akabinde e, Cumhuriyet Savcılığında ifade verdik. E, sancılı bir süreçti. Çünkü Sudelina ifade verdiği yerde önünden böyle e, farklı suçluların geçtiği bir ortamdı. E, savcılığın bulunduğu ortamda farklı şeyleri gördü ve öğrenmek zorunda kaldı erken yaşta. Ama çok daha acı şekilde öğrenmiş olabilirdi. Ve aslında bu hafta bununla ilgili, şikayetimizle ilgili de olumlu bir dönüt aldık.
Evet.
Burada sözü sana bırakıyorum Ekin.
Tabii.
Süreç nasıl işledi? Bundan sonraki süreç neler olacak ve mağdur olan kız çocuğu, erkek çocuğu olsun hiç fark etmeksizin çocuklar, kadınlar ya da yetişkin erkek bireyler ne yapabilir? Haklarını nasıl arayabilir?
Tabii aslında vermiş olduğunuz örnek üzücü bir örnek. Yaşanmamasını dileyeceğimiz bir örnek. Hiçbir anne babanın yaşamasını dile, dileyeceğimiz bir örnek. Ee, ama tabii devamında da müthiş bir farkındalık anlattınız aslında siz bir ebeveyn olarak. Ee, Sudelina'nın bunu gelip sizinle paylaşması, bu cesareti göstermesi, bu ciddi bir cesarettir. Yani bunu e, ailenize okulda yaşadığınız bir şey anlatmıyorsunuz. Bu e, hem psikolojik olarak onu çok etkileyecek, hem de daha sonrası süreçlerle alakalı onun zihninde sürekli canlanacak bir konudan bahsediyoruz.
İlla ki.
Bir kere Sudelina'yı öncelikle tebrik ediyoruz bununla alakalı. E, bu tarz konularla karşılaşan aileler ve çocukların da bizi izlerler izlemezler bilmiyoruz ama ailelerin bu konuları çocuklarıyla paylaşması elzem bir durum. Çünkü evet, yaşanan olayı engelleme durumumuz var. Nedir bu? Sosyal medyayı biraz daha kısıtlı, biraz daha kontrollü, kontrollü ya da fotoğraf.
Hatta hiç fotoğraf paylaşmayalım, çocuğu ekrana maruz bırakmayalım gibi önlemler de almaya çalışan ebeveynleri görüyorum.
Muhakkak. Yani çocuğu yüzde yüz sosyal hayattan kısıtlamanın da doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir hareket e, yapılıyor, olumsuz, hem olumsuz hem hukuka aykırı bir hareket ve amacına ulaşır siz o çocuğu tamamen soyutlarsanız. Böyle bir şeyi de ben e, çok uygun bulmuyorum açıkçası. Öncesini konuşmak gerekirse Sudelina'nın bunu gelip sizinle paylaşma cesareti göstermesi müthiş. Çocukların e, ailelerinden bu konuyla alakalı nedir? Ben böyle bir şey yaşadım ve gelip sizinle paylaşıyorumdan sonraki sizin iradeniz olayın ikinci boyutu. Yani sizin bu mücadeleyi bırakmamanız ve bu olayı hukuka e, devretmeniz. Tabii gidip ifadeler vermişsiniz. Hukuki süreç işlemesi gerektiği gibi işliyor. E, tabii dosyayla ilgili detay vermeyeceğim ama e, bu konuda bizim yargımız da katı.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Yani bizim en nihayetinde bir hakim kanaati denen bir müessese var hukukumuzda ve hakimlerimiz gerçekten çocuk ve kadın noktasında e, diğer hususlara göre daha dikkatli ve özenli olduklarını ben e, aldığım kararlarda görebiliyorum. Nedir? Buradaki aslında en önemlisi evet hukuki bir irade göstermek. Bir ikincisi de çocuğun e, sizinle paylaşmasını sağlamak. Yani aslında iki noktada biz bu konuyu tamamen doğru şekilde yönetebiliyoruz bu süreci.
Ya aslında e, Bütün programlarımızda başından sonuna seninle konuşuyoruz ve dönüyoruz, dolaşıyoruz, eğitime geliyoruz.
Kesinlikle.
Anne babanın eğitimli olması, çocuğa doğru eğitimi verebiliyor olması, doğru mercilere başvurabilme cesaretini gösterebiliyor olması. Bu da eğitimle doğru orantılı.
Elbette.
Çünkü ben eğer e, bir birey olarak haklarımın farkında olmasaydım nereye başvuracağımı bilmiyordum, bilmiyor olacaktım.
Evet.
E, öncelikle bilişim suçlarına gidip o telefonun incelenmesi gerektiğini e, bilmiyor olsaydım o veriler silinmiş olacaktı ve aslında elimizde bir delil olmayacaktı belki.
Kesinlikle.
Buradan ebeveynlere de seslenmekte fayda var. Evet, hayatta olmasını istemediğimiz birçok şey gerçekleşebiliyor. Ee, bu durumda yapacağımız şey öncelikle sakin olmak, saldırmak ve karşı tarafa sen benim çocuğuma bunu nasıl yaparsın deyip karşı tarafa e, ne der ona şiddet içerikli e, girişimlerde bulunmaktan koz vermek yerine haklarınızı arama mücadelesinde çocuğunuzu bilinçlendirmeli ve doğru kanallara temas etmelisiniz.
Tabii ki artı bir koz vermemeliyiz.
Adalet bir şekilde işleyecek ve tecelli edecek diye düşünüyorum.
Bu konuda bu konuda en azından ben de e, hukukumuza tam manasıyla güveniyorum. Öyle söyleyebilirim.
Ben özellikle B P V e, Türkiye ve B P V İzmir Yönetim Kurulu üyesi olarak, yani iş ve meslek sahibi kadınlar olarak geçiyor ama daha çok kadının ötekileştirilmesi ve kız çocuklarının korunması üzerine e, faaliyet gösteren bir dernek yöneticisiyim.
Evet. Evet.
Dernekteki tüm arkadaşlarımızla birlikte amacımız aslında e, korumak. Önce çocuğu, sonra kadını, sonra da insanı insan olarak koruyabilmek.
Kesinlikle.
Bu noktada hep kadın diyoruz, hep çocuk diyoruz ama az önceki konuya dönecek olursak ötekileştiren, hakları ihlal edilen ya da şiddete maruz kalan erkekler var mı? Bunlarla ilgili neler söylemek istersin?
Muhakkak. Muhakkak. Aslında şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Bizim e, toplumumuzda şöyle bir algı var. Mesela nafaka deyince nafaka sanki sadece kadına verilen bir e, şey mi?
Değil mi yoksa?
Değil tabii ki de. <laughs> Orada hukukun gözettiği daha dezavantajlı olan tarafı maddi olarak da konu, korumadır aslında. Nafakanın e, yani kaba tabiriyle budur.
Ama düşünsene yani böyle ben eşimden nafaka alıyorum, nafakayla geçiniyorum diyen erkek hiç tanımadım ben.
İşte o, o, o da toplumun aslında bizleri, yani erkeğe bir evet e, sen e, bir ailen var, korumalısın, kollamalısın, maddi olarak bir noktaya taşımalısın diye verdiği bir e, misyon aslında.
Değil mi sorumluluk?
Doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorum ama söyleyince aklıma nafaka hususu geldi. Erkekler de nafaka alabilir. Yani e, kalkıp da dezavantajlı olanın erkek veya kadın veya hayvan veya ağaç olmasının çok bir önemi yok. E, bugün mesela geçtiğimiz e, altı ay içerisinde çok yani derinden üzen bir konu yaşadık. Bir barınakta bir e, köpeğe yapılanlar, şu an tüylerim diken diken oldu.
Maalesef.
Ben de bir e, evcil hayvan sahibiyim. Yani onun bir çocuktan veya bir kadından bir erkekten farkını ben orada göremedim açıkçası. O bir canlı. E, bizler de dezavantajlıyı kadın, erkek, e, köpek, kedi olarak ayırmamalıyız. Yani çok mu hümanist konuştum bilmiyorum ama bu benim hayat e, görüşüm. Yaşayışım da e, bu şekilde. O yüzden evet, erkekler de bazı konularda dezavantajlı olabilir. Hakları yenen kişi erkek de olabilir. Kadın da olabilir, hiç fark etmez. Tabii bu neden kaynaklanıyor? Biz neden bu konuyu kadınlar üzerinden daha fazla konuşuyoruz. E, kadına şiddet çok ciddi bir problem. Ve e, günden güne artan, öne alınmayan, mesela çok e, talihsiz olduğunu düşündüğüm bir e, durum.
Maalesef.
altı bin iki yüz seksen dört e, sayılı kadınların korunmasıyla alakalı bir kanun var ve bu kanun tartışmaya açılıyor.
Koruyabiliyor muyuz kadını sence?
Aslında ka-, yani koru-, kadınları ve diğer, e, canlıları koruyabilecek olan tamamen hukuktur, kanundur. Siz veya ben değilim. Yani Ekin evet çok iyi birisi ve kadınları tek başına koruyabilir. Çok bir şey ifade etmez, çok bir anlamı yok. E, burada nedir? Yani hukuk ve kanunlar öyle bir caydırıcı olmalıdır ki kadına daha nazik selam vererek geçmelisiniz mesela. Kanun bunu yapar. Yani kadın geçerken merhaba demeden geçmemelisiniz mesela.
Ekin çok muzip, çok muzip bir şey geldi aklıma. Kadınlar çiçek midir?
Ya kadınların çiçek olduğunu düşünmüyorum. Ya kadın kadındır. Ben çiçek olduğunu düşünmüyorum. Ha, kadına çiçekle jest yapılabilir mi? Evet, kesinlikle katılıyorum.
Erkeğe yapılamaz mı?
Erkeğe de yapılır. Ben canlısını tercih ederim. Ee, ama tabii ki
Sayın seyirciler, Ekin'e çiçek gönderirken <laughs> canlı çiçek ya da çelenk yolluyoruz falan dermişim.
olabilir. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel anlattın. Çok teşekkür ederim. Araya girip bölmeseydim daha da güzel anlatacaktın eminim.
Ben teşekkür ederim. Yok olur mu? Ne demek?
Şimdi nafakadan bahsettik, boşanmadan bahsediyoruz ya.
Hı hı. Evet.
Merak ediyorum mesela e, bir evlilik kurumu kuruldu.
Evet.
Fakat ev işler anlaşamayacağını öğrendi ve ayrılacaklar. Fakat bir ev hayvanları var.
İşte bu çok zor.
Burada nasıl bir ayrım yapılacak?
Bu çok zor. Ee, gerçekten çok zor. Yani bu çocuk çocuk kadar zor bir şey.
Bağ kuruyorsunuz çünkü.
Yani e, daha önce karşılaşmıştık. Tabii bunu protokol, protokol hükümlerine yazma yazmama noktası biraz tartışmalı. Soru işareti. E, ama inanın çocuk gibi işte haftanın iki günü e, babada, iki günü, üç günü, beş günü annede.
Ya
Ya bu çok zor bir soru. Yani bunun hukuki bir cevabı da yüzde yüz yok.
vicdani aslında değil mi?
Vicdani bir konu. Zor.
Ee, hep diyoruz ya olan arada çocukları oluyor diye.
Çocuk yapmak kadar kritik bu arada. İki kişinin bir hayvan sahiplenmesi en az çocuk yapmak kadar kritik.
O yüzden sayın seyirciler bir tane değil iki tane ev hayvanını birlikte <laughs> alıyorsunuz.
Doğru. O da olabilir.
Paylaştırma kolay olsun.
O da olabilir.
Yani gerçekten çok farklı şeyler. Bir de o kadar güzel bağ kuruyorlar ki bazen insanların evlatlarıyla kuramadıkları bağları e, o hayvanlarla kurabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Müthiş.
Peki e, şöyle bir şey soracağım. Bir hayvana şiddet vakasıyla karşı karşıya geldiğimiz durumda biz sadece üçüncü kişi olarak dışarıdan gördüğümüzde nereye ihbar etmeliyiz ya da süreç nasıl işlemeli?
Bununla alakalı da kanunsal çok ciddi boşluklar var bu arada. Yani bizler e, evet kadın bir bireydir, erkek bir bireydirden sonra hayvanlar bizlerin beraber yaşadığı e, canlılardır diyerek, varlık demiyorum, canlılardır diyerek bunun da aslında çok e, katı kurallarla e, çevrelenmesi gerekir.
Hı hı, hı hı.
Yani ben bugün bir e, kedinin kuyruğuna teneke bağladım ve başıma hiçbir şey gelmedi gibi bir şey e, şu an yaptırımı yok ve ya ne olacak, ifade verir çıkar gelirim gibi algıdan zaten bizlerin çıkması lazım.
Yaptırımı yok.
Aslında bahsettiğim her türlü canlı için kadın, erkek, hayvan, ağaç, bitki hepsini aslında bir hukuki fanus içine almalıyız. Bunu yapabilecek olan da dediğim gibi ya sizler veya bizler değiliz. Öyle kanunlar, öyle kaideler olmalı ki biz bilebilmeliyiz ki yani sokaktan geçen bir hayvanın canını acıttığımız zaman bunun gerçek anlamda bir yaptırımı var ve ona göre özenli davranmalıyız. Sevmek zorunda değilsiniz ama kötü davranamazsınız veya e, onun yaşamsal hakkına tecavüz edemezsiniz. Yanından geçip gidebilme hakkı evet var. Yoksa kimse size hayvan sevmeyi zorunlu bırakmıyor. Sevseniz harika olur, ayrı mesele.
Bu zaten zorunlulukla da olabilecek bir şey değil.
Kesinlikle. Sevseniz vicdanınız e, güzel olur, e, içiniz ferahlar. O sizin tercihiniz ama dediğim gibi çok ciddi bir hukuki fanusa, bu bahsettiğimiz tüm konuların iyi bir hukuki fanus içine alınması gerektiğini düşünüyorum.
Peki e, şu an arada boşluk olduğu için vicdani değerler dışında çok da fazla bir şey yaptıramıyoruz e, kısmını gördük.
Öyle görünüyor.
Peki çevremizde çocuk ya da bir kadının şiddete maruz kaldığını görsek e, ama bu bir aile sorunudur deyip geriye mi çekilmeliyiz? Çünkü bir ara ailenin dokunulmazlığı vardı değil mi?
Evet.
E, hala var mı bilmiyorum.
Yüzde yüz o şekilde değil ama evet bir kısım.
E,
Bununla ilgili de şu an e, siz söyleyince aklıma geldi. Bir Kadir Şeker olayı var. E, bir iki sevgili sokakta kavga ederken araya giriyor ve devamında müdahil olmaya çalışıyor ve şu anda Yargıtay e, cezasını onadı. Yani şu anda çok uzun süredir içeride yatıyor. E, bu örnekler tabii insanı ister istemez bu kaostan, oradaki bir olaya müdahil olmaktan e, geri durmasına sebep oluyor. Zaten dediğim gibi bununla alakalı gerçekten dirayetli ve bu konuda net kararını vermiş bir hukuk sistemi olmuş olsa evet herkes o araya girer. Kimse kavgadan yana falan değil. Ama Kadir Şeker bu konuyla ilgili maalesef üzücü örneklerimizden bir tanesi bizim.
e, hakikaten ben de duyduğumda böyle bir şey demiştim. İlk önce gurur duydum, bravo, e, helal olsun demiştim. Bir kadına sahip çıkmak adına, hiç tanımadığı, bilmediği bir kadına sahip çıkmak adına vicdanının sesini dinledi demiştim.
Evet. Büyük cesaret.
Ama sonrasında dönüp baktığımda şey diyorum, değer miydi gençliğini bu kadar yakmaya?
Maalesef.
Ee, senin gençliğinle birlikte bütün eğitim hayatının sekteye uğraması, hayatının bundan sonra kalan kısmının büyük bir kısmını cezaevinde geçirmekle birlikte senin ailen ve yaşamın da aslında bununla birlikte etkileniyor.
Kesinlikle.
Birbirinden çok ciddi anlamda tetikleniyor. Ee, ama bu da şu demek değil. Yani bir olay gördüğümüzde arkamızı dönüp gideceğiz gibi bir şey değil.
Elbette. Elbette.
Belki de bunun orta yolu olarak doğru mercilere e, doğru zamanda telefon açmak.
Kesinlikle.
Nasıl can çekişen bir hasta gördüğümüzde e, eğer doktor değilsek anında müdahale edemiyorsak, e, müdahale etmesi için bir ekip çağırıyorsak, ambulans arıyorsak, sağlık yetkililerini arıyorsak belki de o an kolluk kuvvetlerini aramak en doğru tercih olabilir diyorum.
Evet. Bu zaten bizim aslında hukuki bir yükümlülüğümüz. Yani siz bir kazaya karıştınız, birine vurdunuz diyelim, o an olay yerini terk edemiyorsunuz. Ceza davası noktasında hakimler şuna bakarlar. O andaki yükümlülüğün nedir? Hemen bir sağlık ekibini oraya çağırmak, e, polisi aramak. Yani orada yap- yani e, verilecek hüküm de şu değerlendirilir. Çarpan kişi yapmış olduğu kazadan sonra üzerine düşen tüm yükümlülükleri, hukukun ona yüklemiş olduğu tüm yükümlülükleri yerine getirmiş mi? Bu bir tercih değil. Bu yapmak zorunda olduğumuz hepimizin bir hukuki yükümlülüğü aslında.
Ama bir de şöyle bir durum var. Ee, bizzat yaşadığım için söylemek istiyorum sevgili Ekin. Mesela yolda giderken bir aracın kuryeye çarptığına şahit oldum.
Evet.
Ve kurye yere düştüğü için o an hayati tehlikesi var yok hiç fark etmez. Ben anında sağlık ekiplerini aradım. Fakat o kadar da acil bir işim var ki hem yayına yetişeceğim hem başka görüşmelerim var ve acil çözülmesi gereken işlerim var.
Evet.
Fakat sağlık personeli beni tekrar aradı. Biz oraya gelinceye kadar olay yerinden ayrılamazsınız dedi.
Evet, böyle bir kural var.
Ee, bir kırk beş dakika bekledim. Bulunduğum yerin sağlık ekiplerinin gelebilmesinin çok kolay olmadığı bir yerdi. E, Geldikten sonra hayati tehlikeyi atlattığı e, kısmı raporu çıkana kadar ayrılamazsınız dendi. Ve ben o gün bütün işlerimi iptal etmek zorunda kaldım.
Doğru.
Sonrasında da hayati tehlike olmadı, aslında sadece gözlem için e, müşahede altında tutulduğunu öğrendim.
Evet.
Şimdi bu kadar da hem zamanınızdan, belki o an siz çalışıyorsunuz, işinizden kovulacaksınız belki işe gitmediğinizde.
Evet.
Ya da sağlıkla ilgili bir durumunuz var, hastaneye gitmek zorundasınız. Ama bir taraftan da yasa koyucu diyor ki seni burada beklemek zorundasın.
Orada da farklı bir bilinçlendirme devreye girmeli diye düşünüyorum. Çünkü e, kamu spotlarında denk gelmişsinizdir muhakkak. Çok fazla asılsız ihbar. Aslında bu bir yöntem. Asılsız ihbarların önüne geçmek gerçekten çok ciddi bir konu varsa e, ihbar edenin orada olması. Bu bir yüzde yüz çözüm mü? Yani anlattığınız örneğe göre değil. E, bir kısım daha belki sürecin sağlıklı yürümesi için faydalı gibi görünüyor. Orada da dediğim gibi yani orada da toplumu bu hatların arayıp goy goy yapmak için olmadığıyla alakalı ciddi bilinçlendirme çalışmaları yapmak gerekiyor.
Yine döndük, dolaştık, eğitime geldik değil mi?
Maalesef. Aynen öyle.
Peki insan neden böyle, Ekin düşünsene hiç öyle fantezilerin var mı? Eskiden şey vardı, hatırlar mısın?
Ben bunu hiç anlamıyorum.
Ee, telefonların ilk yaygınlaşması, sen küçüksün tabii benden ama e, bir, biraz küçüksün.
Yani biraz küçük sayılırım. <laughs> Bilirim canım onu.
Ee, ev telefonlarını hatırlıyor musun? Öyle sorayım.
O kadar değil, onu bilirim evet.
Okey, tamam. <laughs> Ev telefonlarını biliyorsan.
<laughs> Oraya yetiştim.
Ev telefonları çalardı, böyle birileri bir şeyler söylerdi, espri yapardı, birilerini isterdi falan, böyle bir dalga geçme, eğlenme, işletme telefonlarının olduğu süreçlerden geçtik.
Evet. İşletme telefonlar. Evet.
Bir insan bunu neden yapar?
Anlamsız hiçbir anlam şey bulamıyorum. İşte böyle ciddi şeylere sebep oluyor aslında. Bu zevzeklik diyeceğim artık. Bunun adı zevzeklik yani. Goy goy da değil bu. O hattın ne için olduğunu bilmediğini hiç zannetmiyorum arayan kişinin. Yani orası ya bir hasta ya bir kaza, ya ciddi bir durum var, elzem bir şey var.
Evet, evet, evet.
Hiçbirimiz orayı sakin bir ses tonuyla aramadık bugüne kadar. Demek ki sohbet etmek için aramıyoruz orayı. Ee, anlamıyorum.
Demek ki arayanlar varmış.
Ee, o tarz fantazilerim yok.
Ama şey mesela e, Yakın zamanda yaşadığımız bir deprem felaketi var biliyorsun. on ili de içine alan çok büyük bir felaket yaşadık.
Evet.
Bu felakette de, de enkaz altındaki bir bireyi telefonla arayarak işletmek, sağlık ekibi gibi çok ciddi anlamda aslında sıkıntı.
Vicdansızlık.
Bunun bir yaptırımı var mı?
Bu insanlığını kaybetmişlik ya. Bunun başka, yani bunun en ağır yaptırımı ne olur bilmiyorum ama bu çok ya bu gerçekten insanlıktan nasibini almamış bir hareket. Yani bu e, çok çok üzücü, çok üzücü.
Üzerine konuşulabilecek bir şey.
Yani orada kendi bir empati şeyimiz eksik sanırım. E, empati duygumuz mu eksik bilmiyorum. Orada olan anneniz, babanız olabilir, kardeş, siz olabilirsiniz ve sizinle dalga geçiliyor. Zaten çok e, kötü bir durumdasınız. Yardıma e, muhtaçsınız, ihtiyaçlısınız.
İhtiyacınız var.
Kalkıp dalga geçilmesi, yani çok fazla şeyler söylemeyeyim bu konuyla alakalı.
Peki başka bir şey söyleyeceğim. Ee, yine vicdani olan kısmı ile ilgili söyleyeceğim. Çok muzdarip olduğum ve gerçekten bu konuyla ilgili çok e, içim yandığı için söylüyorum. Yakın zamanda bir e, seçimden çıktık.
Evet.
Kimisi sevindi, kimisi üzüldü. E, görece olarak farklı olmasını umut ettiğimiz bir seçimdi belki de e, kişisel olarak ama dönüp baktığımızda bu seçim sürecinde özellikle birinci aşamadan sonra e, belli bir kitlenin deprem bölgesiyle ilgili yaptığı yorumları vicdani buluyor musun?
Doğru.
Ya da bunun hukukta bir karşılığı var mı?
Kesinlikle vicdani bulmuyorum. Yani bunun hukuk, hukuku da yok bu konunun. Bunu vicdani bulmuyorum. Bir kere e, çok güzel bir söz var ya, alan elin veren eli görmediği, ama bu süreçte çok ciddi bir felaket olmuş. Yani herkes e, bir şekilde bir tane olan elindekini götürüp oraya vermekten geri durmamış. Bu konuyu partiler üstü bir konu olarak, siyaset üstü bir konu olarak değerlendiriyorum. Ee, bunu da vicdani kesinlikle bulmuyorum. Çünkü siz e, ona oy verin diye e, yardımı kabul etmiş değil o insanlar. Ki yardım kesinlikle, yani bu birlik beraberlik içerisinde aslında bir dayanışma örneğiydi bizim.
Adı yardım olmuyor zaten bu durumda değil mi?
Hepimizin karınca kararınca yapmaya çalıştığı şey buydu. Kim o için yapmışsa doğru yapmamış. E, yani o onun ben herhangi bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun?
Doğru da bulmuyorum açıkçası.
Aslında e, biz Türk halkı olarak hiçbir bireyin oraya o için yaptığını düşünmüyorum.
Evet.
Sadece öyle bir öfke kontrol problemimiz var ki belli şeylerde çok öfkeleniyoruz ve öfkemizi doğru yansıtamıyoruz.
Evet. Evet.
Öfkemizi nasıl e, çıkaracağımızı, regüle edeceğimizi bilmediğimiz için de bize göre doğru olmayan kararlar veren insanlar üzerinden işte suçlu bu deyip o tarafı gösteriyoruz.
Evet.
Belki de bundan kaynaklanıyor olabilir.
Doğru. Evet, ben de öyle düşünüyorum.
E, depreme değindik. Bir sürü şeye değindik.
Biraz siyasetin kenarından da geçtik.
Siyaseti e, içine de girebiliriz istersen.
Severim biliyorsunuz. <laughs> Nasıl isterseniz hiç problem değil.
E, benim açımdan da bu arada siyaset değil ama e, siyasi kimliğin olduğunu biliyorum. Zaten ilgilenenler de internette Google'a Ekin Özer Arık yazdığında <laughs> görecektir. Kendisinin bir aday adaylığı süreci de oldu.
Evet, doğrudur.
E, umarım ilerleyen zamanlarda kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Gerçekten vicdani anlamda gelişmiş e, çocuğun, kadının, hayvanın, bireyin yanında bir birey olarak da göreceğimizden hiç kuşku yok e, sayın seyirciler.
Bakalım hayırlısı. Teşekkür Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Geldiğimiz noktada kadına değiniyoruz, çocuğa değiniyoruz, aileye değiniyoruz ama dönüyoruz, dolaşıyoruz, eğitime geliyoruz. Son olarak programın sonlarına doğru e, vermek istediğin mesaj kadınlar için, çocuklar için, tüm bireyler için ne olur deyip programı sonlandırmak istiyorum.
Kesinlikle. Tabii e, hep beraber yaşayabileceğimiz, güzel bir ortamda yaşayabileceğimiz, bolca oksijen alabileceğimiz güzel zamanlar ah. diliyorum öncelikle. Eğitim evet, e, toplum, birey ve bireyin eğitilmesi noktasında çok değerli çalışmalarınız da var. Sizi de tabii tebrik ediyorum bu konuda.
Çok teşekkür ederim.
Çok değerli buluyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere diyeyim. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Bundan sonraki bölümlerde de yine Ekin Arık Özer'i konuk etmeye devam edeceğiz sayın seyirciler. Neden? Çünkü daha orman yangınlarını konuşmadık. Neden? Daha e, hayvanlara yapılan şiddete değindik ama hayvan sahiplenme ehliyeti üzerine konuşmadık.
Kesinlikle.
Dedik ya çocuklar bir şekilde e, ehliyetle dünyaya getirilsin, çok sağlıklı olur. Neden? Daha dünya konjonktürünü konuşmadık. Konuşmadığımız dünya kadar konu var. Gelecek programlarda yine Ekin'i konuk aldığımız bir programda görüşmek üzere efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.